Almanya Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye yönelik seyahat uyarılarını güncelleyerek özellikle L G B T artı bireyler ve bölgedeki dört kent için ek güvenlik tavsiyelerinde bulundu. Bakanlık, Türkiye'nin genel olarak güvenli bir turizm destinasyonu olma özelliğini sürdürdüğünü ancak bazı durumların seyahatleri zorlaştırabileceğini bildirdi. Açıklamada Türkiye'de eşcinsel ilişkilerin yasal olarak suç teşkil etmediği hatırlatılırken Onur Yürüyüşü gibi etkinliklerin son yıllarda yasaklandığı ve güvenlik güçleri tarafından engellendiği belirtildi. Haziran ayında İstanbul'da izinsiz düzenlenen bir Pride etkinliğinde aralarında yabancı uyrukların da bulunduğu en az elli kişinin gözaltına alındığı, bu kişiler arasında dört avukatın da yer aldığı bilgisi paylaşıldı ve bakanlık ayrıca L G B T artı bireylerin Türkiye'de ağır ön yargılarla karşılaşabileceğini ve hem resmi makamlar hem de sivil kişiler tarafından şiddet olaylarının yaşanabileceğini savundu. Açıklamada Urfa, Mardin, Şırnak ve Hakkari illerine zorunlu olmadıkça seyahat edilmemesi uyarısı tekrar yinelendi ve ayrıca son aylarda büyük şehirlerde gösterilerin arttığı, İstanbul'da bazı metro istasyonlarının kapatıldığı ve güvenlik güçlerinin sert müdahalelerde bulunduğu bilgisine de ayrıca yer verildi ve Alman vatandaşlarına gösteri ve kalabalık alanlardan uzak durmaları çağrısı da yapıldı. Gelişmeleri ve gün içerisinde yaşananları aktarmaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.